Hanımından ayrılmak günah mı diye soru soruyor arkadaşlar. Bir insan hanımıyla ayrılamazsa boşanabilir. Bak, boşanabilir. Boşanmak helal mi arkadaşlar? Helaldir. Günah değildir. Ama kadına zulmedersen, haksızlık edersen, ona hayatı zindan edersen kul hakkıdır bu. Cehenneme kadar yolun var. Onu söylüyorum sana. Yani hak ettiğin yer cehennemden başka hiçbir yer değil. Kul hakkı, kadın hakkı. Kadını ezemezsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi hanımına ağır bir söz söylemiş? Hangi birine incitecek bir kelam etmiş? Hiçbirine. Hazreti Enes radıyallahu anh 10 sene diyor ben onun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yardımcılığını yaptım diyor. 10 sene. Bana diyor bir kere demedi ya. Bir kere. Ya Enes bunu niye buradan aldın buraya koydun? Ya da ya Enes bunu niye böyle yaptın? Bir kere demedi diyor ya. 10 sene. Biz bugün yanımızda yarım saat çalışan ama 40 tane fırça atıyoruz. Hanımıza 50 tane fırça atıyoruz. Boşanmak helaldir ama aması var. Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği helal. Helaldir. Günah değildir. Anlaşamazsan boşanacaksın. Ama boşanmak en son çare. Allah dostları, bazı Allah dostları o makama nasıl geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hanımından çektiği işkenceden sebep. Bir gün dediler ki bir yerde bir Allah dostu var. Dediler onu iki kişi ziyaret edelim. Tamam, gittiler. Sonra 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 gittiler. Kapıyı çaldılar. Bir tane kadın çıktı. Dediler Allah dostu. Ne dedi Allah dostu? Şerefsizin teki dedi. Beş para etmez. Adi herifin teki. Ben de ne oluyor? Nereye geldik biz? Bunlar şimdi adresi verene kızıyorlar. Şimdi yanlış yere geldik. Allah dostu dediler. Öyle dediler. Böyle dediler. Yani ne oluyor? Bu kadın saydırdı adamı. Tam geri dönerken baklar Allah dostu geliyor. Aslana binmiş, yılanı da kamçı yapmış. Dedi ki Allah dostu diyor ki ben de o evdekine sabretmem sebebiyle bana bu makam verildi. Aslana bineceksin, yılanı kamçı yapacaksın. Sebep ne? Hanımına sabretti. Sabredeceksin. En ufak şeyde boşanmak olmaz. En ufak şeyde böyle bir şey yok. Hemen sinirlenince seni boşadım bilmem ne. Git ananın evine, defol git. Ya arkadaşım. Maçoluğu yapıyorsun ya başka zaman. Maçoluğu o zaman yapacaksın. Kavga etsek de otur yerine. Hiçbir yere gitmiyorsun. Kavga olur. Gürültü olur. Sıkıntı olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşleriyle anlaşmazlık oldu. Anlaşmazlık olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 40 gün mescitte yattı ya. 40 gün. Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi baktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte hasırda yatıyor. Yüzünde hasır izi çıkmış. Başladı ağlamaya. Dedi ki ya Resulallah istiyorsan kızımı dedi senden alayım dedi. Ne dedi sana dedi. Öldüreyim dedi ya onu. Sana dedi sıkıntım veriyor dedi benim kızım. Hazreti Hafsa Allah Allah Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sesini çıkarmıyor. Mescitte yatıyor. Bugün adam karısını sokağa atıyor.
O Hatay'da mıydı, Maraş'ta mıydı? Adam bir tanesi ne yapmış? Gece 2'de karısıyla çocuklarını sokağa atmış. Karısıyla çocuğu parkta otururken deprem oluyor. Adam evde, bina adamı tepesine çünkü adam altta ölüyor. Bak. Allah Celle Celle böyle de yaptır adama. Bak. Ne yaptı? Kavga etti. Karısıyla çocuğunu evden kovdu. Evden kovdu. Karısıyla çocuğu parkta kaldı. Tabii ki ecel ayrı bir şey. Ama bak acayip mesele var burada. Karıyı evden kovdun. O ahvalle o binada can verdi. Karı mahzun. Orada bak onun karısı mahzun oldu. Mazlum oldu. Mazlum ile Allah Celle Celaluhu arasında perde yok. Bak bir dua eder. Belki o kadının ahı tutmuştur. O binanın başına yıkılmıştır. Bilemezsin. O yüzden alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Allah rızası için hanımlara karşı dikkatli olacağız. Boşanma muhabbetlerinde lütfen ama lütfen uzak duracağız. En son çare bak. Boşanmak en son çare. Bir tane Allah dostuna dediler ki ya boşan şu kadından, sana zulmediyor, boşan, boşan, boşan. O kadar darladılar ki.